Şimdi bakıyorum da.
Yeter ya, elleme ne yapacağım daha.
Bir ince yeri var mı bakıyorum.
Ama bu süper ağaç ya.
Güzel abi. On numara abi.
Vallahi
O da güzel ki.
şuraya koyayım ya, şurada şey.
Koy koy.
Siz sigara içmiyorsunuz ya, ondan yorulmuyorsunuz ha.
Evet abi, sigara içsem ben yoruyor. Sigara yoruyor adam ya. Sigara sıkıyor.
Sen içmedin mi hiç?
İçtim ben, ben bırakalı dört sene oldu, dört.
Kaç?
Dört sene oldu bırakalı.
İyi. Vereyim mi bir tane, yakıyor mu?
Yok yapma abi. <laughs>
Arkadaşlar biz bu işin hambaliyesini yapıyoruz. Biraz inceltip Davut abiye veriyoruz, o da tıraşlıyor.
Evet, ince işini Davut abi yapıyor. He?
Yani bizim yaptığımız, benim yaptığım amelelik kısmı.
Kaba, kaba işi değil mi?
Kaba yani amelelik işini yapıyoruz biz. <laughs>
<laughs> Ustalık işini Davut abi yapıyor.
Daha usta olamadık abi.
Olursun abi, olursun. Az kaldı ama olur.
Biz daha amelelik safhasındayız. Ama Yaşar Hoca'dan iyiyim ben.
<laughs> Doğru diyor.
Cemal da benim gibi oyamaz.
Kemal da yapmaz senin gibi, doğru diyor.
Ha. Ay maşallah.
Gözünü seveyim, şuna bak ya.
Abi çok güzel rengi var ağaçların ya.
Çok güzel abi, şuraya baksana ya. Al.
Bazıları var ya bir çıkıyor aynı kırmızı şey gibi.
Kırmızı kabak kabağın içine benziyor.
Ka- kabak gibi süper ya. O dünkü elli dörtlük falan var ya, felaketti onlar. Abi, Ahmet abi.
Efendim abi.
Sen yarın istirahat et abi.
Tamam abi.
Sen çok çalıştın.
Ahmet <laughs> Ahmet abi sen yarın.
Tamam abi.
Ahmet abi.
Gel abi gel, sen bana göre mi?
Ben gelemem abi, adam müsaade etti gelmem ben.
<laughs> Sen bana uğruna bu da bu da bu dönerim bunları.
Ben karışmam.
Ya sen bana şöyle gel sen gel bir.
İyi oldu lan.
Ben zaman beni hiç beklemedim tamam.
Evet. Ben bekleyemem abi.
Ben sen çalışmıyorsun. Ben Uğur abi çağırdım. Uğur abi gelme yarın diye ben
Ya.
Adam benim işçim abi.
Ya gel abi canım, doğru ama.
Paralı izin abi yani.
Uğur abi bir de diyor ki Kemal'sına gidiyor. Nerede bu Ahmet?
Nerede lan bu Ahmet abi lan?
Sen ne diyorsun oğlum? Sen izin mi diyor?
Yani bence de abi.
Abi patron ben değil mi?
Patron sensin abi.
Ama
İzin verdin gitti adam.
Ben karışmam tabii.
He.
Ahmet abiye ücretli izin verdim.
Ücretli izin.
Adam yoruluyor.
He, yoruluyor doğru.
Burada adamı.
Gördün mü adamı doğru ya.
He. Tamam tamam. Bak şuraya bak.
Peki.
Okey.
Bak.
Güzel abi ellerine sağlık.
Ne oldu? Geldin mi?
Yok gelmiş.
Gel ya, tozları satarız.
Ya dörtte satıyor diyorsun. Uğur abi.
Evet.
Abi vereyim mi ben?
Al abi, fazla bir şey kalmadı.
Diyor tamam tamam.
Biraz da senin.
Biraz da ben
<laughs>
O da senin son değil mi?
Bu sondan da bunu oldu on tane olsun da.
Ne?
Arka olmuş ya.
Evet. İyi olur abi olsun.
Ya bu ne olmuş ya? Ha?
Ha?
Bunu yedi bir şey mi motoruna?
Fazla girmişler arkaya.
Buraya motor, motor kapatmış kapat. <coughs> Motorunu kapatmış, şey yapmış.
Abi motorcular acemi ya. Bir de sallama yapıyorlar motorcular.
Ya hocam sen kabayla teyze demeyin de sen iyi motor diyorsun.
Doğru. Motorcu sallıyor abi. Baltacı da fazla giriyor. Vur baba, vur.
Abi ben niye burada yarım mı?
Alnında kenarında var, ondan yapar mı?
Ha?
Kırık mı? Ben şurayı yapıştırdıydım.
Ha bak.
Ne var?
Ha bu çatlak var bak.
Niye abi? Kalkmamış.
Alkan çatlak var.
Aydın kası olabilir bu da.
Oyalım da.
Ha ses de biliyor. Ne diyor ses?
Ha. Ondan sonra onu kontrol etmesen Ahmet yaptı.
Ya bunu ben anlarım bu da.
Celal Usta'nın sallama işleri ya. Yapıştırak mı abi oraya? Yapıştıralım mı?
Oyalım. Vay anasını. Güzel abi.
Bek mi lan? Sen de diyor orası.
Abi demir gibi demir. Bunlar var ya bir öter bir öter.
O sıra daha çok güzel canım.
Aba.
Ne bu? Ay, oy, oyması zor olur ama olsun yani katlanacağız.
Bu keser darbesine iyi dayanıyor bu ağaç ya. Allah'a iyi dayanıyor.
Dayanıyor o ağaç. Sağlam ağaç olduğu için dayanıyor. Yoksa dayanamaz. Hı. Şurayı düşürüyor mesela kısa yapalım.
Ha?
Kısa yapalım şurayı düşürmüş biraz.
Abi baltacı da cacık, motorcu da cacık.
Fazla girmiş baltayla.
<laughs> Ee, ikisi de sallamaz onların. Orada o kadar var mıymış ya?
Olmaz mı?
Arkadaşlar sazlara zam yaptım. En ucuzu iki bin lira.
<laughs> Yap yap.
Bu işler zor abi, bitmiyor ya.
Aynen zor. Gerçekten kolay değil yani.
Zam yaptım abi, zam.
<laughs> Yap yap. Batı kişinin zorluğu değil mi?
Vallahi siz almayın, biz de bırakalım bu mesleği.
<laughs>
Vur vur vur, nereye kadar ya?
Abi biz yıllardır bana vuruyor böyle. Vur Allah vur.
<laughs>
<laughs> Şöyle güzel.
O da iyi oldu, o da iyi oldu.
İyi, iyi. Güzel oldu değil mi? Hazır düşük ama orası benim yapacak bir şeyim yok. Oraya ben düşürmüşüz orayı.
Ya önemli değil. Onun için hallettin mi? Yok. Ha, yeni girişeceğim.
Yok daha işte. Geri gireceğim ben şimdi de. Kenarları şöyle bir düz yapmam lazım.
Yok değil, dışını boş ver.
Bir ben kenarları şöyle düzgün olmazsa kenarı düzgün.
Kemal Usta kızar diyorsun ha.
Yani bunu nasıl etmiş doğrusu?
Şuraya yarın ayakkabıcıdan bir pençe alayım ben de karşıya yapıştıralım ya. Yumuşak.
Pençe öyle mi? Nasıl pençe alacaksın?
He. Ya şu derbi marka şu ayakkabıların altına yapışıyor ya, onun yumuşağından.
He, he, he. Pe he olabilir.
Buna göre keseriz balinle.
Yapıştırırız değil mi?
He. Oraya dayadığın zaman kaymaz.
Kaymaz evet.
Evet. Tıraşçımız Davut Güneş.
Ha, tıraşımız. Evet abi.
Yılların eskitemediği adam.
Aynen abi aynen.
Evet.
İkinci iş işte bu.
Tesviyecimiz
Ses verici.
uykum geldi ya.
Vallahi.
Kaç milime bırakıyorsun usta aşağı yukarı?
İki milim olmuyor. Bir buçuk milim önce.
Bir buçuk değildir ya. Ne bir buçuk?
İki, iki milim, iki milim önce vardır ya. Bakmadım ama yani şu abi işte.
Yok ya, ora beş var. Beş altı var.
Vardır değil mi? Beş, beş milim vardır.
Var beş altı.
Doğru. Beş, beş, beşten fazla değildir. Beşten değildir.
Ee, yanlar belki ikiye düşüyordur.
Yanlar düşüyor. He. Yanlar düşüyor.
Yanlar düşüyor.
Alt kısmına düşüyor.
Ahmet abiye bak lan, ne vuruyor adam. Ay maşallah.
Ahmet abi kabaca abi adam. <clears throat> Rüzgar esiyor galiba. Değil mi? Evet, evet, evet. Çok sert abi.
Abi bu ağaçtan hep dörde yarma mı çıkacak böyle ya?
Abi genelde dört, dörde, dörde geçiyor.
<laughs>
Kimisi altı, beş, altı yarmayı da bulan var.
Celal Usta birini parçaladı, ikiye parçaladı.
Ee, ikiye parçaladı.
O parçanın da birini düz kesti, öbürünü de çapraz kesti.
Evet.
Bir bedenden altı tane çıktı. Her boydan.
Çıkar işte bir, yani altı yarmaya gidiyor o zaman işte.
Bir tanesini ince kesti, öbürünü de kalın kesti. O kalın kestiğini tekrar çapraz kesti.
Evet.
<laughs>
<laughs>
O da ayrı bir çılgın.
Yo, ayarlama şeklini iyi ayarlıyor canım Celal Usta.
Abi şimdi yüz teknelik ağaçta en az on beş tanesi avanta, on tanesi.
on, on beş, on beş tane avantaj sağlar rahat.
He, fazladan o çıkarıyor.
Evet. O çapraz duruyor ya, o özelliği var.
Çapraz mapraz.